İzmir'de.
Karadeniz turu yapıyoruz. Şimdi Güneydoğu'ya doğru iniyoruz da <laughs> görünce dedim insanlık bir şeye ihtiyaç var mı?
Güzel. Pardon. Tamam. <laughs> Yok. Çok teşekkür ederim abi. Sizin bir şeye ihtiyacınız varsa.
Sağ olun. Siz?
Ben İstanbul'dan çıktım yola. Ya evet, Küçükçekmece'den.
Bisikletle buraya kadar. Vay be.
Ee, bütün kıyıyı dolaştım.
Çok güzel.
Yani Karadeniz'den bütün kıyıyı dolaştım. Karadeniz kıyısı tabii.
Bisiklet.
Yani <laughs> ya bunda zor oluyor.
Biz bundan zorlandık vallahi. <laughs> Vallahi bravo.
Beni, bana da şimdi versen arabayı git İstanbul'a desem ben de üşenirim, gitmem yani.
Çok iyi ya.
Bütün Karadeniz'i böyle dolaştım. Böyle sınır boyu. Ben de sın- sınır hattını çizeceğim.
Sınır. Şey Akdeniz, Ege.
Tabii Akdeniz'deki sınır hattını çizeceğim. Oradan işte en son Çanakkale, işte Edirne, Kırklareli.
Çıkacağız. Kaç gün oldu peki?
Ya sürüş olarak yani yirmi gün sürdü galiba aşağı yukarı. Hani tabii.
İstanbul'dan buraya yirmi. Az. Az değil mi? Gerçi biz konakladık. Biz de elli gündür yoldayız.
Ya şimdi, şimdi bu biliyor, ben bilmiyorum. Mesela şimdi gitsem mesela bir yerde bir hafta yatsam bunu çalıştırmıyorum.
He. Doğru.
Hani ben sürüş olarak mesela ta- hem tatil hem sürüş yapıyorum ben. Yani icabında bir hafta Giresun'da, bir hafta Samsun'da kaldım. üç dört gün Sinop'ta kaldım böyle. Şavşat'ta kaldım derken öyle kıyı kıyı.
Çok güzel ya. Şey var mı peki? Paylaşım falan yapıyor musunuz?
Tabii tabii ya öyle çok böyle YouTube'cu değilim ama e, tabii hani şey yapıyorum.
Instagram.
Tabii Instagram falan kullanıyorum. Siz de kullanıyorsunuz galiba.
Biz de kullanıyoruz.
Cemil Aydemir.
<laughs> Cemil Aydemir.
İlk, evet, iki R ile eklerseniz zaten direkt çıkar.
Tamam. Aydemir tamam.
Zaten buraları da hep ben paylaşmıştım. Paylaşımlarda çıkıyor.
Gerçi aynen benzer yoldan geçmiş oluyoruz.
Aşağı yukarı. Siz öyle, siz devam yani.
Biz kesin aşağı doğru ineceğiz. Biz de işte buradan Kars, yarın Iğdır, Ağrı, sonra Van. Oradan daha aşağı belki Mardin. Mardin'i görmedik çünkü.
Mardin'i görün derim. Yani K- e, Hakkari'ye, Şırnak'ı görün derim bence.
O tarafa muhtemelen gitmeyeceğiz çünkü şeyi kaçırdık. Bir hata yaptık. Böyle bir zikzak yapacaktık aslında.
Neyi kaçırdım?
Sivas, Erzincan, Erzurum hattını hemen Karadeniz'den yapmadık.
Hmm. Hmm.
Ben Erzincanlıyım. Eşim de Sivaslı.
Evet.
<laughs> Gideceğiz mecbur. Aşağıdan çıkacağız bir daha bunun.
Ha, çok ters olmuş ama ya.
Ters olacak. Yapacak bir şey yok.
O zaman şöyle ama
Yani Mardin'e es geçebiliriz. Van'dan yukarı çapraz çıkabiliriz.
evet, çok ters olmuş. Şöyle şöyle olsa Kars'a gitseniz, Kars'tan
Mardin artık bir daha. Çok içeri girmiş oluruz. Bu sene de çok içeri girmiş.
vaktiniz varsa bence öyle yapın.
Var.
Ka
Daha içeri girip bir daha aşağı böyle geleceğiz.
evet. Bir şey olmaz ki.
Böyle yapacağız. Şimdi buradan Van'a gidelim. Bir de şey düşündük işte kış gelmeden en azından bu hattı bitirelim dedik. Soğuklar gelmeden. Çünkü biz soğuğa hazırlıklı değiliz.
<laughs>
<laughs> Sen de değilsin, doğru. <laughs>
Yani <laughs> şimdi öyle düşününce yani arabanın içine bir şekilde muhafaza.
Tabii.
Yani e, sizin yerinizde olsam bence Kars'a giderim. Mesela geldiniz zaten Kars'a. Kars'ı görürüm. Kars'tan Erzurum'a geçmek, Erzincan'a geçmek daha kolay.
Daha kolay.
Kars, Erzurum, Erzincan, oradan Sivas'a geçmek daha kolay.
Orası öyle.
Sivas'tan da böyle aşağı doğru sallarsınız. İcabında çok yani doğu kısmında hani illa da ben hani Doğu Beyazıt'ı göreceğim. Kesinlikle görmem lazım. Ee,
Çok yakın. Kars'tan hemen aşağısı.
evet. Yani çok görmek istiyorsanız olur ama öbür türlü orası uzak kalacak ama. Bu sefer hani Hakkari'ye falan o e, oradaki tepeleri, dağları, oradaki manzarayı görmemiş olacaksınız.
Evet.
Onun haricinde Mardin'i görmek istiyorsunuz. E, Mardin'i göreceksiniz. İşte ne bileyim işte Şanlıurfa, Antep.
Urfa, Antep'e gittik. O yüzden oralara es geçtik.
Yani o zaman hiç bence Mardin'e falan da gitmeyin.
Gitmeyelim. Mardin'e es geçtik. O zaman dediğin gibi yapsak nasıl olur? Van'dan direkt çarpar.
Van'dan geçin.
Öyle.
Yani çok da hani Mardin'e çok çok bir şey yok. Ben sırf hani hem böyle kilometre olsun hem çünkü G P S çiziyor ya.
Anladım. <laughs>
Yani haritanın etrafını çizsin.
Anladım.
E, o maksadım yani. Hem böyle görülecek yerler, illa ben görülecek yerler bir yerler bulurum yani.
Evet, öyle. <laughs>
Ama hani e, sizin o plan e, çok karışmış.
Orada orada biraz hata yaptık. Çünkü biz dedik ki şeyi bozmayalım. Karadeniz hattını bozmayalım dedik. Haritaya da o kadar bakmadık yani. O kadar güzel ki Karadeniz.
Ya yaylalardan geldiniz değil mi?
Yaylalara bittik biz. Bayıldık yani. Yaylalardaydık hep. Aşağıda inmedik. Öyle olunca haritaya da bakmadık. Ne, ne zaman haritaya baktık? Artvin'de.
Artvin çok ama aha, Artvin'den de geçebilirdiniz.
<laughs>
Artvin'den de Artvin, Şavşa, Artvin artık
Artvin'de bakınca artık Sivas, Erzincan'ı kaçırdık dedik. Neyse biz biz dedik aşağı inelim.
çok kaçırmış oldunuz aynen.
Vaktimiz var. Biz bir sene buradayız. Dışarıdayız yani. İşlerden istifa ettik biz.
<laughs> Değil mi?
Öyle. Eşim öğretmen. Ben de bir analist olarak çalışıyordum özel şirkette. Dedik biz yaptık yapacağız bu işi.
İzmir'de nerede kalıyorsunuz?
Çiğli'de.
Çiğli.
Orada oturuyoruz.
Ben de Haziran'da bıraktım işi.
Öyle mi?
Haziran Haziran'a kadar zaten böyle ufak tefek çat pat yapıyordum böyle on beş gün, yirmi gün, bir hafta falan filan böyle yani oluyordu.
<laughs> Olmuyor. He? Olmuyor.
Ee, Haziran'da işi bırakınca ekipman da zaten hazırdı neredeyse. yüzde doksanı hazırdı.
Çok güzel ya. Ya sizinki büyük cesaret.
Geri geri kalanını da toparlayınca çıktım böyle yola.
İnsan biz ilk defa böyle bir şey tabii koyulduk. Araçta bile kalacağımız